Herkese merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Clash Royale'in yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Çok kötü şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle şeyler ne oldu diye hemen söyleyeyim size. Ben bu videoyu az önce çektim aslında. Yani bir video çektim az önce. Videoda büyülü sandık ve taş sandığı açtım. Taş sandığından bir şey çıkmadı. Büyülü sandıktan bir buz büyücüsü daha çıktı bana. Ve o video bilgisayarın sıcaklık sebebiyle aşırı ısınmasından dolayı hata verdi ekran kartı. O yüzden video gitti. Video hata verdi, yani o video kapandı. O yüzden bayağı üzüldüm ve tekrardan çekme kararı aldım. Gayet üzdü o beni bu arada. Şimdi neler oldu? Benim bir önceki videodan daha önceki videodan farklı olarak, daha önceki Clash Royale videosundan farklı olarak herkese merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'in yepyeni bir bölümünde karşınızdayım. Arkadaşlar çok kötü şeyler oldu. Az önce ben bir video çektim. Videoda büyülü sandık ve taç sandığım vardı. Onları açtım. Taç sandığından hiçbir şey çıkmadı ama büyülü sandıktan bize buz büyücüsü verdi. Fakat ne oldu? Biliyorsunuz havalar sıcak. Havalar buz kadar sıcak olmasından dolayı bilgisayar aşırı ısındı ve video programı hata verdi. Ekran kartı hata verdi. Bu video gitti. Çöp oldu. O yüzden böyle bir video çekme kararı aldım. Tekrardan buz büyücüsünün çıkmasına üzüldüm mü, sevindim mi? Şimdi daha önceki Clash Royale videosundan farklı olarak, daha önceki bölümden farklı olarak benim kupam şöyle söyleyeyim, 2100 şu an, fakat 2169'a kadar çıktı. Ve yaklaşık 2 hafta önce sanırım bana gümüş sandıktan da buz büyücüsü çıktı. Gümüş sandıktan çıkan buz büyücüsüyle ikinci seviye yaptım. Az önceki büyülü sandıktan çıkan da bir tane geldi. Şimdi nasıl oldu bu? İyi mi oldu, kötü mü oldu? Bence çok iyi olmadı çünkü biz bu oyuna para yatırmayacağız sonuçta ve 3 tane daha buz büyücüsü çıkma olasılığı çok düşük. Yani çıkma olasılığı tabii ki var ama düşük. Bu yüzden eğer bir prenses falan verseydi çok çok daha iyi olacaktı. Şimdi sürekli buz büyücüsü çıkıyor. 3 tane daha çıkacağını sanmıyorum. Bu belki de bir yıl falan sürer herhalde bu 3 tane buz büyücüsü çıkması. O yüzden çok kötü oldu. Bir prenses falan verseydi çok daha işimize gelirdi diyerek gelelim ve bir maç atalım. Bu arada bilgisayar ısındı. Bu bilgisayar ısınmasını çok değişik <laughs> bir yolla çözdüm açıkçası. Şu an ekranınıza gelir muhtemelen, ekrana vermişimdir. Gördüğünüz gibi oraya bir şişe koydum. Dolaptan şişeyi çıkardım, oraya koydum. Sinir oldum açıkçası. Sürekli hata vermesine. Isınıyor, deli gibi ısınıyor. Anlamıyorum. Bir de laptop'tan çekiyoruz tabi. O yüzden de biraz masaüstü bilgisayarlara göre tabii ki de dezavantajı var. Yapacak bir şey yok diyerekten hemen bir savaşımıza girelim. Bu şartlarda video çekiyorum şu an. Çok düşük bir kupalı arkadaş geldi karşımıza. Muhtemelen üst üste çok fazla maç kazandı ve Onu yenelim diye biz gönderildik diye düşünüyorum. 8. seviye ayrıyetten. Zehir büyüsünü kullandı. Güzel. Şimdi bunun okuyla acaba şey var mı? Ok veya şu neydi bunun adı? Alev topu var mı? Şimdi sen onu kullandıysan abi kraliyet devi mi? Büyücü mü? Şimdi bir saniye, bir saniye, tamam. Eğer burayı savunursak çok sağlam bir saldırı yapacağız. Eğer burayı savunursak, ama savunma ihtimalimiz çok düşük. Aynen, savunamayacağız biz burayı. Sıkıntılı durumlar. Hemen biz saldırıyoruz beyler. Hemen saldırıyoruz. Çünkü orayı savunma ihtimali... Eğer oku varsa zaten bittik. Oo, adam ağzımıza sıçtı yani. Ağzımıza sıçtı. Oraya da zehir attı. Ağzımıza sıçtı. Aslında çok da kötü olmadı. Zehiri de oraya attı. Şimdi bunu koyacağım. Hasarlar yaklaşık aynı gibi duruyor. Fakat biz 9. seviyeyiz, o 8. seviye. O yani yaklaşık bir 500 falan fazla hasar verdi. Yani 500 ne diyeyim ona, 500 hasar fazla verdi. Buraya bir şey yapamayacak. Oradan güzel iksirimizi toplayacağız. Şimdi buraya muhtemelen yanlış oynadım. Oo, 4. seviye. Güzel. Buraya muhtemelen kraliyet devini bırakacak ve sıkıntı yaşatacak bize. Şimdi ne yapsam bilemedim ya. Ben bunu buraya bir atayım. Toplamasın iksir. Belki de bu alev topunu atmamı bekliyordu oraya. Şimdi bir şeyler koyacak oraya. Şöyle yavaşlatıcımızı koyalım. Şimdi o arkadaki büyücü bize, cadı bize sıkıntıya yaratıyor. Şimdi buraya normal büyücü koyacak muhtemelen. O sıkıntı. Biz buradan saldırmaya devam edeceğiz. Yemezler. Çarptı. Pekka koyacak. Biz burayı aldık. Temizinden aldık biz burayı. Ve bizim barbarlar gidiyor abi. Bu niye böyle saçma sapan oynamaya başladı ya? Oraya bir zehir. Ama biz vuracağımız kadar vururuz oraya. Sıkıntısı yok. Çok saçma oynadı ya bence. Niye bu kadar kötü oynamaya başladı bu adam? Hemen şunu şöyle atalım. Orayı da aldık. Oraya hafif bir hasar verdik. Sanırım iksir toplayıcılarımız çok işe yaradı gibi duruyor şu an. Çünkü adam yetişemiyor. Dur abi. Kazandık gibi de duruyor. Şunu da şuraya koyarsak eğer, aynen kazandık arkadaşlar. Tertemiz. Tertemiz, gerçekten güzel. Bunu şuraya koyalım. Adama da iyi oyundu diyelim, morali bozulmasın.
Gördüğünüz gibi bu arada desteği de yeni yaptım ben. Onu söylemeyi unuttum. Desteği de gördünüz zaten, altın sandık verdi, iyi. Desteği de gördünüz. Şu şekilde yani yerden barbar tarzı veya işte Valkür'dür, silahşördür, o tarz birimlere karşı alev topum var. Yukarıdan gelen minyon tarzı birimlere de dal kavuklara karşı da oklarım var. Herhangi bir birimi yavaşlatmak için buz büyücüm var. Kraliyet devi, normal dev tarzı nasıl diyeyim, tank birimler içinde barbarlarım var. Saldırıyı sadece şu şekilde gerçekleştiriyorum. Eğer karşının işte duruma göre karşıdaki adamda ok falan yoksa o zaman dal kavukları işte davul bincisinin önden sanıp arkadan dal kavukları salıyorum. Bu şekilde saldırılar yapmaya çalışıyorum. Zaten iksir toplayıcısının anlamını, değerini biliyorsunuz. Eski destemde şu şekildeydi görmüş olduğunuz gibi. Bu da bir kraliyet devi destesi oluşturdum. Fakat hem seviyeleri çok düşük hem de kraliyet devinin de seviyesi çok düşük. Hani sadece direkt seviyeler düşük diyebiliriz. Başka bu arada şey söyleyeceğim. Mesela az önce gördüğünüz adamın kupası benden çok düşük olmasına rağmen karşıma çıktı. Adamı rahat bir şekilde yendim. Neden böyle oluyor? Bence oyunda bir şey var. Mesela nasıl diyeyim, siz 3-4 maç arka arkaya kazandığınızda sizi otomatikman bir yani yenilmenizi istiyor oyun. Çünkü böyle sürekli arka arkaya 7-8 maç kazandığınız zaman boku çıkar bu oyunun bence. Bu yüzden gördüğünüz gibi güçlü bir rakip karşınıza koyuyor ve destenizi counterlayabilecek bir deste karşınıza getiriyor veya ya güçlü geliyor ya destenizi counterlayacak bir deste geliyor karşınıza. Bu şekilde yeniliyorsunuz. Bu yüzden arka arkaya 3-4 maç kazandıktan sonra savaş yapmamanızı öneririm. Ayrıca taç sandığı dolduruyorsanız da ben nasıl yapıyorum? Mesela 3-4 maç kazanıyorum. Bir taç iki taç kalıyor diyelim. Hani yenilmeyi göze alarak giriyorum. Adam mesela 2 taç alıyor. Ben o sırada bir taç alıyorum falan. Oradan taç sandığını açıp kenara çekiliyorum yani. Bu şekilde yapıyorum. Başka söylemek istediğim bir şey tabi bu arada oyuna yeni olarak turnuvalar geldi. Bir turnuvaya da girdim. Hatta 2-3 turnuvaya girdim sanırım. Ama sıktı ve çıktım ve yani bir saatlik bir turnuva oynuyorsunuz. 5-6 tane maç yapıyorsunuz. Size verdiği sandıktan 10 tane 15 tane şey çıkıyor, kart çıkıyor. Yani bunu zaten gümüş sandıktan bile sağlayabiliyorsunuz. Yani hani gümüş sandık, nasıl diyeyim? Gümüş sandıktan 3 tane sıradan çıkıyor mesela, atıyorum ne çıkıyor? Ne çıktı diyelim, bir tane minyon sürüsü, bir tane barbar çıktı. Turnuvadan gelen sandıktan da ne çıkıyor? 2 tane minyon sürüsü, 2 tane barbar çıkıyor. Yani çok da farklı bir şey olmuyor bence. Yani böyle bir 15.000 kartlık falan bir turnuvaya girmediğiniz sürece bir anlamı yok ki o turnuvalara girseniz de oralara çok yüksek adamlar geldiği için o turnuvaları kazanma şansınız da çok düşük diyerekten, bir de o eğer çok büyük bir turnuvaya girdiğinizde rahat bir 3-4 tane şey çıkıyor, efsanevi çıkıyor sandıktan. O da çok iyi bir şey tabi. Onları da belki ileride Yaparız diye düşünüyorum. Bayağı ileride. Şimdi ilk hedefim 2300 kupaya çıkmak. Dediğim gibi ben yine güzel sandıklar çıktıkça veya böyle canım çok Clash Royale çekmek istedikçe diyeyim, video çekmeye devam edeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.